Anne, anne.
Ne oldu Asel?
Like Nastya.
Ne oldu? Kim geldi? Aa, Nastya mı? Aa, niye arıyorsun sen bu Nastya da bizi niye arıyor ya gece gece arkadaşlar? Sen niye bunu aradın?
Okey.
O mu seni aradı? Asel kim aradı? Hadi kapatayım ya.
Beni ayırdı.
Seni mi aradı? Ne diye aramış? Ne diye aramış Asel? Like Nastya ya. Ah, Don. Öyle mi?
Acıktım.
Öyle mi? Acıktın mı dedi. Dondurma mı istiyor senden?
Evet.
Aa, gecenin bu saatinde. Sen neden yatakta değilsin ya? Gecenin bu saatinde kalkıp oturmuşsun. Nastya'yla mı konuşuyorsun? Kim kim aradı anlayamadım ki ya. Asel neden arıyorsun Nastya'nı? Sakın açma tamam mı bir daha ararsa? Tamam mı anneciğim? Bu saatte aranır mı ya? Aa, tamam Asel hadi gel yatağa yatmaya gel gel gel. Bu saatte oturulur mu çocuklar için? Bu saat uyku saatimiz. Dondurma mı diyor? Kim diyor? Nastya mı istiyor senden dondurmayı? Aa, bu saatte de istenmez ki. Yok yok yok, hadi gel saklanalım biz, Nastya gelmesin. Ya da yatalım gel. Işıkları da kapatalım da yatalım. Hadi gel Asel. Hadi gel ışıkları da kapatalım da yatalım. Hadi Asel biz gidelim de Nastya gelmesin ya. Evde ışıklarımızı kapatalım. Bizi uyuduğumuzu düşünsün tamam mı? Uyuyoruz diyelim biz, gelmesin. Hadi gidelim gel ışıkları kapatalım da gidelim uyuyalım. Tamam mı Asel? Gecenin üçünde de aranmaz ki ya. Aa, bu saatte aranırsa sakın açma tamam mı? Hadi gel ışığı kapatalım gel. Hadi gel ışığı kapatalım da gidelim Asel. Gidelim mi? Hadi gel biz saklanalım bizi görmesin. Hadi gel bir daha aramasın bizi. Hadi gel ışığı kapatabilir misin Asel sen? Hadi gel ışığı kapat sen gel ışığı kapat da gidelim. Hadi gel ışığı kapat da gidelim biz. Ha, kapat aferin sana. Hadi kapat da gidelim anneciğim. Hadi kapat ışığı. Aa, kapanmadı mı? Kapanmadı mı? Tamam. Hadi Asel yatağa gidelim. Hadi gel yatmaya. Yatalım da Nastya bizi görmesin ya, tamam mı? Biz evde yokuz. Nastya uyku saati ya. Bu saatte de gelinir mi? Aa, ışığımızı yakalım. Evet hadi Asel sen yat tamam mı? Nastya bizi. Evet Nastya bizi evde yok zannetsin. Işıkları da şimdi kapatıyorum. Gelmesin Nastya sakın. Gelme bize. Bir daha gelirse bu saatte ararsa sakın da açmıyoruz tamam mı telefon anneciğim?
Anne kapatıyor.
Öyle mi? Aa, hadi bakalım kapı çalıyormuş. Kimmiş gelen acaba bu saatte ya?
Başta gidelim.
Öyle mi diyorsun? Öyle mi diyorsun? Acaba kim geldi bakalım Asel?
Başta.
Öyle mi? Hadi bakalım. Aa, aa, o ne?
Yeah!
Bu ne Asel? Aa, bu ne? Aa, Asel. Kim getirdi Asel bunu? Öyle Aa, Asel kim getirdi bunu ya? Aa, Tung Tung Sahur mu? Bence Tung Tung Sahur değil de bunu var ya Nastya getirmiş olabilir mi Asel?
Evet.
Öyle mi? Aa, ne yapalım biz bunu yesek mi yemesek mi? Bir dilim koymuşlar. Acaba bunu sadece senin için mi getirmiş? Ha?
Evet, benim için.
Aa, bu neliymiş böyle ya? Aa, Dubai çikolatalı mı? Hii, İnanmıyorum Asel, Dubai çikolatalı pasta getirmişler sana. Nastya mı getirdi? Hii, arayıp duruyordun, ondan mı aramış ki sana? Dondurmalı pasta getirmek için mi arıyormuş seni? Sana bir şey demedim mi pasta getireceğim diye? Yoksa dedi mi Asel? Ha? Dedi mi? Aa, o zaman hadi gel otur da ye sen bunu. Aa, ama kapımıza böyle konuluyor. Acaba sihirli falan olabilir mi Asel? Ha? Asel sihirli olabilir mi? Acaba yemesen mi? Ne diyorsun? Aa, bakayım seni. Ay çok komik oldu. <laughs> Çok komik oldu. Acaba yemesek mi Asel bunu? Ne diyorsun?
Yiyecek.
Yiyecek misin? Aa, bakayım ağzına. Kötü mü oldu? Acı mı oldu? Aa, sihirli falan olur Asel, seni cadıya falan dönüştürürse ne yapacağız? Ha sen ne yapacağız cadıya falan dönüştürürse? Bence yeme bunu. Gel. Risk almayalım Asel. Sonra sen var ya şey falan olursun ay. Sihirli bir şey olursun sen. Cadıya falan dönüşürsen sana nasıl geri dönüştüreceğiz Asel? Aa, bence bunu yemeyelim Asel. Ha, gel şöyle otur da. İyi düşün bence. İyi düşün, öyle karar ver. Sonra sihirli olursa ya seni bir şeye çevirirse ne yapacağız Aselcim? Ha? Ya cadı falan olursan, çok çirkin, kocaman burunlu bir cadı olursan böyle. Ha? Tırnakları böyle kocaman. Ne yaparız Asel? Bence yemeyelim. Tanımadığımız birinin bıraktığı yiyeceği yemeyelim Asel, tamam mı? Olur mu? Hadi gel çöpe atalım onu. Ver. Ver çöpe atalım. Hayır Asel, ben sana gider marketten alırım. Tamam mı? Daha iyi pasta alırım sana. Daha güzelini alırım. Ama bunu biz bilmiyoruz ki. Aa, ne oldu? Ama biz bunu bilmiyoruz ki kim bıraktı Asel. Tamam mı? Hadi gidelim, ben sana marketten yeni güzel çikolatalı pasta alayım. Ve bu. Hadi bunu götürelim, çöpe atalım. Tamam mı Asel? Yemeyelim. Tamam mı anneciğim? Azıcık bekle, ben gidip marketten alıp geleceğim. Hatta beraber gidelim mi marketten almaya pastayı? Beraber gidelim mi Asel? Yeme yeme. Aa, yeme yeme. Ya cadı falan olursan, sihirliyse bu ne yapacağız Asel? Hadi geç çöpe atalım bunu. Asel çöpe atalım mı anneciğim? Atmayalım mı? Sonra karışmam bak. Sihirle falan uğraşamam ya sana bir şey olursa anneciğim. Bu tehlikeli. Hadi gel. Bilmediğimiz kişilerden hiçbir şey alıp yemiyoruz. Hadi gel ben bunu çöpe atayım. Beraber markete gidelim. Ama markete gidelim beraber.
Ama Bu düşüyor.
Biliyorum hoşuna gitti senin şu anda ama markette yakında hemen gider alırız geliriz, tamam mı? Yersin, daha büyüğünü alırım ben sana. Hadi gel Aselcim, bunu ver ben çöpe götüreyim. Hadi ver. Çocuklar bunu çöpe atıyoruz. Hadi bakalım. Yemiyoruz, tamam mı? Kimseden tanımadığımız kişilerden aldığımız hiçbir yiyeceği verdir o. Anneleriniz size en güzelini alır. En büyüğünü, en iyisini alır. Değil mi annem? Hadi bu çöpe. Sakın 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 çöpe bu. Çöpe çöpe çöpe. Hadi gidelim çöpe. Hadi. Bu.
Aldım.
Asel, Asel ne yapıyorsun?
Aldım. Aldım.
Onları alıyor. Ne yapıyorsun? Kavanoza mı koyuyorsun? Ne yapacaksın sonra onlar?
Nastya'ya mı yapacaksın yemeği?
Hangi yemek yapacaksın? Hangi yemek? 3 yemek mi? Çorba, çorba. Çorbalık onlar değil mi? Aferin, alkış.
Ben beğeneceğim mi?